Selamlar, sevgiler arkadaşlar. İşte karşınızda Cilleci Ayşe. 100 abone olmuşuz arkadaşlar. Bu yolda gönlüne gelen herkese çok teşekkür ederim. Ve şimdi lafı çok uzatmadan sorularımıza geçiyoruz. İlk başta Hatice'den bir sorular gelmiş. Helluva Boss mu, Hazbin Hotel mi? Ya aslında diyecek olursak ben Hazbin Otel'i tam izlemedim. Hani bölümleri neredeyse hiç bilmiyorum. Sadece olaylara hakimim. Ama Helluva Boss'u çok düzgün bir şekilde izlediğim için şu an Helluva Boss demeyi tercih ediyorum. Neden Alastor'u bu kadar seviyorsun demiş. Hiç bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ya karakterini çok beğeniyorum. Hani o psikopatlığını çok seviyorum. Ben niye bilmiyorum. En sevdiğim kitap demiş. <coughs> Ne diyeyim? Yani şu Oğuz Atay'ın Bir Bilim İnsanı'nın Romanı kitabını çok seviyorum. Tavsiye ederim. Ya ama yaşı tutanlara, hani benim gibi büyüklere tavsiye ederim. Küçüklere çok tavsiye edecek bir kitap değil o. Neden kanal açtın? Ya Cille'yi çok sevdiğim için hem de ayrıca hani görüyordum sürekli önüme editler geliyordu. Lan bunlar çok güzel yapıyor. Benim niye eksiğim var diye başladım işte, şu an bu yolda devam ediyoruz. Umarım da devam ederiz. En salakça hissettiğin an. Hiç bilmiyorum ha. Cidden hiç bilmiyorum. Yani o kadar çok fazladır ki yani şu an aklıma kesin bu diyeceğim bir tane yok. Sıradaki sorularımıza geçelim. Cille Mahallesi'nden soru gelmiş. Hemen cevaplayalım. Hangi telefonu kullanıyorsun demiş. Şu an Samsung Galaxy S21 FE kullanıyorum. Ya bu sene aldım. Tavsiye ediyorum hani kullanacaklara şu an <laughs> tavsiye ediyorum yani, bu da öyle diyeyim. Fandomda sevdiğin arkadaşlarım. İlk başta Fatma var. Yani gerçekten kanalı ilk kurduğumdan beri bana Fatma çok destek olmuştu. Kevser var. İkiz Ustalar falan zaten onu bilenler bilir. <laughs> Düşüncelerimiz çok ortak olduğu için ve ya öyle yani <laughs> diyeyim. Cile Merve senin editlerin de çok güzel. Seni de seviyorum. Senan var. Senan da çok iyi. Gerçekten bana da destek oldu o da. Cille Gaming var. Furkan var. Cille Furkan var. Glimmer var. O şekilde. İkiz Ustalarla nasıl tanıştınız? Kevser'i kastediyorsan Kevser'le şeyle tanıştık. Şöyle tanıştık herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Fatma'nın eski kanalındaki yorumlara göz gezdirirken bir anda Fatma'nın kanalı gözüme çarptı. Lan bir bakayım dedim. <laughs> Ya videoları hem çok güzeldi hem kafası tam benim kafadaydı. Hani anlaşacağımızı düşündüm. Şu an arkadaşlarımız şu şekilde devam ediyor. Böyle diyeyim. Alight Motion kullanabiliyor musun? Hayır, kullanmıyorum kanka.
Şu an bütün videolarımı CapCut'tan yapıyorum. Galiba şu an devam edeceğim ama eğer hani artık yeni bir şey geçmem gerekirse geçerim. Bu şekilde düşünüyorum. <clears throat> En sevdiğin yemek demiş. Soslu tavuk ve yanına pilavı çok severim. Hani salçalı sos olması lazım ama. Bu kadar demiş. Cilleci Tuna var. En sevdiğin şehir demiş. Ya beni bilen biri, ben sürekli Zonguldak'a gidiyorum ama hani memleket memleket dediğim yer de Zonguldak arkadaşlar. Hani yanlış anlaşılmasın. Zonguldak'ı çok severim. Ve Trabzon'u çok seviyorum. En güçlü 5 cille. Birinci sırada tabii ki tartışılmaz Suban var. Ya ben iki Alşimisti koyacağım. Bak cidden Behmutçular gücenmesin arkadaşlar. Bence hani gerçekten Behmut mühürlü gücünü kullanmasa hani gerçekten belki kazanır mıydı? Ben çok şüpheciyim yani. Mesela Alşimist'inkini gördük zaten. Yani en azından Nürnberg'e karşı sürekli kazandı bir kere. Ama hani bu şekilde düşünüyorum. Yani ikinci sıraya Alşimist'i ben net koyarım. Sonra Behmut da aslında çok güçlü ama hani cidden Suban'ı yenecek kadar güçlü mü orası tartışılır bence. <clears throat> Üçüncü sıraya Behmut koyuyorum. Dörde ben Buzor'u koyuyorum. Yani Akuran'a karşı olan mücadelesi bence hani çok iyi bir maçtı. Yani Cille'deki en iyi maçları sorarsanız zaten Buzor'la Akuran'ın maçı çok iyiydi. Beşe de ben Kapkaba'yı koyardım. Ama biraz da Anka'yla karıştı ama Kapkaba'nın daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Kapkaba diyorum bu yüzden. Sena sormuş. En sevdiğin film nedir diye. Ben aslında çok film izleyen bir insan değilim. Yani hani film izlersem de bu genelde animasyon oluyor. Mesela Buz Devri'ni çok severim. Filmlerini çok bayılıyorum gerçekten. Kung Fu Panda'yı severim. Ya Zootopia'yı çok sevdim ama doğru düzgün bir izleyemedim. Ya da bu şekilde aklıma şu an başka bir şey gelmiyor. En sevdiğin şarkı ne? Şu an anlamadığım bir şekilde ben Hello Boss'un şarkılarına sarmış durumdayım. Hani dönüp dolaşıp o şarkılar karşıma çıkıyor ve ben de dinliyorum. <laughs> Bu şekilde. En sevdiğin Cille fanları hangileri? Sena zaten sen geliyorsun hani başlardasın. Kevser var. İkiz Ustalar falan yani. Cille Gaming var. Cille Mahallesi. Cilleci Furkan. Ya Aga'yı da severdim ama Aga'nın şu an hani video attığını tam bilmiyorum yani. Atıyorum artık bilmiyorum ama. Ya o şekilde beni takip eden herkesi çok seviyorum. Glimmer'ı severim. Zeynal'ı da severim ama yani o en son olay olmasaydı keşke. <laughs> Kevser'le yaşadığımız olay olmasaydı keşke. Bu şekilde. Devam edelim.
Sana yaptığım cille hakkında ne düşünüyorsun? Çok beğendim. Hani gerçekten çok tatlı oldu. Hele bir de Kung Fu Panda seven biri olarak söylüyorum. Hani gerçekten çok güzel oldu. Ama keşke hani benim yaptığım gibi saldırı savunma falan ekleseydim. Ben ilk başta öyle yapacağını düşünmüştüm. O biraz işimde kalmış olabilir. Ama ya eğer kabul edersen kendi adımı ben onu yapmayı isterim ama <laughs> zaman bulabilir miyim maalesef şüpheli yani. Ama bence çok güzel olmuş. Eline sağlık diyorum. Kanalda paylaştığın cilleleri yapman zor oluyor mu kanka demiş. Normalde cilleleri yapmak zor olmuyor. Bana asıl sıkıntı saldırı ve savunmaların adlarını ve içeriğini bulmak. Mesela hani ben birkaç taneden sonra artık hani sipariş alır gibi alıyorum artık, ben bunu diyorum hani kardeşim de diyor abla cille siparişi var diye. Bu şekilde oluyor. Hani bazıları diyor ben böyle böyle istiyorum diye. O zaman dedim aklımda kafa hani bir şeyler oluşuyor. Şöyle böyle yapayım diye. Ama hani saldırılar için öyle bir şey oluşmuyor bende. Mesela element seçeceğim. Ateş mi olsun, su mu, toprak, hava mı ya da başka bir şey mi olsun? Bu kafa karıştırıyor. Ya da hani saldırılar şöyle mi olsun, böyle mi olsun, bu buna benziyor mu gibi şeyler oluyor. Bunu ben en son zaten Kevser'in cillesini yaparken sıkıntısını yaşadım. Mesela hani aklıma bir şey geliyor ama lan bu buna benziyor olmaz. Bu buna benziyor hiç olmaz diye. Cidden bilgisayar başına şöyle durup düşünüyorum yani. Lan bu <laughs> olacak mı acaba hani yarım kalsa çok sıkıntı. Olmuyor işte ama en sonunda yaptım işte. Umarım beğenmişsindir Kevser. Bu şekilde. Devam edelim. Hatice Fan sormuş. En sevdiğin şehir? Trabzon ve Zonguldak diyorum. En sevdiğin hobi? Kitap okumayı çok severim. Müzik dinlemeyi çok severim. El işleriyle uğraşmayı severim. Ya el işi dediğimde hani şey nasıl açıklasam? Hmm, açıklayamıyorum işte. <laughs> Kesip biçmeyi seven bir insanım. O şekilde. Hani canı sıkıldıkça bir şeyler yapıyorum işte. Ama çok dayanıklı olmuyor şüpheli. En sevdiğin çocukluk çizgi filmi. Zaten yani <laughs> kanal açtığıma göre Cille zaten. Ee, Cille'yi severdim. Ya Cici futbol severim. Zaten bir ara fanlığını yaptım ama sonra dedim yok bu olmadı. İlerlemiyor böyle. Onu bıraktım. Ya eskilerden çok hatırlamıyorum ama hani şu an Rafadan Tayfa'yı severdim. Bazı bir iki filmine gittiğim oldu. Bu kadar diyeyim. En sevdiğin çizgi film Cille'den sonra. Ya Cille hani Cille'den sonra neyi severim? Ee, Ya çıkaramadım ya. Ha, Naneli Limon'u severdim. Bir ara gerçekten çok izlerdim. Onu diyebilirim herhalde. Hani zaten yapımcıları da aynı. Ama hani Cille'nin yanına yaklaşacak bir şey asla olmaz. Böyle. En sevdiğin tatlı demiş. Ya ben genelde hani sütlü tatlıları çok severim. Ama eğer hani kesin sevdiğim bir şey olur diyorsan ne olur diyeyim. Şu şey hani bilenler bilir, şu bisküvili pasta var ya hani, hem bisküvi puding, onu çok severim. <laughs> Fakir pastası diye biliniyor bazı yerlerde. Onu severim. Ruhum fakir biraz o yüzden. <laughs> O şekilde. En sevdiğin şarkı. Dediğim gibi şu an Hello Boss şarkılarına sarmış durumdayım. Hani içinden çıkabilirsem yeni şarkılar dinlemeyi düşünüyorum. Çizgi roman sever misin? Ya aslında severim ama hani okuyor muyum? Hayır, okumuyorum. Arada hani çizgi roman paylaşan kanallarda karşıma çıkıyor. Sadece hani oradan biliyorum. Bu şekilde. Mihriban sormuş. En sevdiğin renk. Turkuazı çok severim ben. Ya, hatta odamı görseniz odamın her yeri mavi neredeyse. Hatta bir ara duvarı da maviye boyatmıştık. Babama zorla duvarı boyatmıştım ama şu an duvar beyaz. Öyle işte. Hani cidden hani odamın her yeri mavi. Duvarlar hariç. <laughs> Öyle diyeyim. En sevdiğin yemek soslu tavuk dedim. Yanı pilav. En sevdiğin çiçek. Ben laleleri çok severim. Gül çok severim. Bir de zambakları niyeyse çok severim yani. Hoşuma gidiyor. En sevdiğin ülke Türkiye dışında. Japonya'yı çok severim. Yani hem beni bir küçükten, hatta şu anda da benzetiyorlar. Hani sürekli Japon musun, Çinli misin, Kazak mısın diye soran bile oldu bana. Yani hem o yüzden hem de yani şu an dersem hani onların çalışkanlıklarını, hani bu huylarını ya da en azından üretmeye olan tutkularını çok sevdiğim için hani keşke oranın vatandaşı olabilsem diyeceğim tek ülke herhalde orası. Hani ülkem dışında tek orası galiba. Bu şekilde. En sevdiğin Hello Boss karakteri. Ya Hello Boss'ta en çok Blitz'i seviyorum. Ya Blitz'e bayılıyorum arkadaşlar. Yani öyle diyeyim ben size. Hani ya her karakter gitsin Blitz kalsın, bana yeter. O şekilde. Hatta az önce aradım buldum. Bu Hello Boss karakterinin yaptığım bir sıralama vardı. Çok istiyorsanız okuyayım. Bir de Blitz var zaten dedim. İkiye Stolas'ı koymuşum. Güzel bir tercih. Üçte Fizzarolli var. Dörtte Ozzy var. Ozzy. Çok severim. Beşte Luna. Altıya Moxie. Yediye Mini koymuşum. Ya sekizde Arda var. Yani bilen bilir zaten <laughs> Arda'yı. Bana çok gariban geliyor gerçekten. Hani 9'da Octavia var. Onda da Verusca'yı koymuşum. Her ne kadar Verusca'yı çok sevmesem de.
Bu şekilde. Fatma sormuş. Gelelim. Cille'de en sevdiğin karakter. Fatma, sen de bu soruyu soracağını beklemezdim ama İkiz Ustaları çok seviyorum. Hani aşktan değeri gerçekten seviyorum hani. Öyle diyeyim. En sevdiğin cille. Ben her cilleyi çok severim ama Peleng'in, Anka'nın, Umay'ın bende ayrı yeri var. Bu şekilde. En sevdiğim cille ustası. Cille ustası dersen ben Lahik Usta'yı çok severim. Ya anlamadığım şekilde mesela hani cilleyi unuttuğum bir hani cilleden tamamen bağını kopardığım bir zaman vardı. Ve nasılsa hani rüyamda ben Lahik Usta'yı ciddi ciddi görmüştüm. Ve diyorum lan ben bu adamı nereden tanıyorum diye kafa patlattım, en sonunda dedim lan Lahik Usta'yı o zaman hatırlamışım yani, öyle diyeyim. En sevdiğin sezon. Ya herhalde 3. sezon. Hani şu üçlü arananın olduğu sezon, yanlış bilmiyorsam 3. sezon olması lazım. Eğer yanlış biliyorsam beni aydınlatın arkadaşlar. Direkt sezon olup olmadığını bilmiyorum hani. O şekilde. En sevdiğim bölüm. Benim en sevdiğim bölüm Yeni Bir Dost bölümü. Ya hem içerik açısından hani Senna Benna ve Solin ve Talon'un yaptığı maçlar çok güzeldi. Hani hem oradaki maçlar hem de en sonunda Kayra'nın ve Rehser'in konuştuğu bölüm çok güzeldi. Hani gerçekten hani işler şimdi rayına oturdu diyeceğim bir bölüm oldu gerçekten. Hani hem ikiz ustalar açısından hem Kayra ve Rehser'in artık hani ittifak oluşundan mı desem ya gerçekten düzgün bir güzel bir bölümdü. Hani sonraki bölümler köprü olacak bir bölümdü yani. Öyle diyeyim ben size. Nerede kaldık? Heh. Tamam bu şekilde. Evet, tamam. Heh, Cileci Furkan sormuş. Fandomda en sevdiğin arkadaş. Ben hepinizi seviyorum. Ama hani ayırt edeceğim şey. Beni eskiden takip edenler bilir. Ben Kolena'yla çok yakın arkadaştım ama şu an kanalı kapattığım için hiçbir haber alamıyorum. Haberi olan varsa da biri bana açıklasın artık. Nerede bu kız diye. <sighs> Fatma var. Kevser var. Ama Kolena'nın yerini doldurabileceğimi düşünmüyorum ha. Hatta zaten Fatma'nın kanalı bir kapandıktan sonra ben de aşırı panik olmuştum. Acaba hani Kolena'da da kaybettim zaten. Fatma'yı da kaybetsem ne yapacağım ben diye. O şekilde. Fandomda en sevdiğim 5 alşimisti demiş. Sen iyi bir alşimistsin. O kesin zaten. Yani seni bire koyardım. Zafer herhalde bir ara alşimistiydi. Öyle biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Yorumcu var. Yorumcu da alşimist fanıydı. Ee, Tuna da galiba hani alışmıştı ama hani 5'e koyacağım birinin şu an aklıma gelmiyor. Hani varsa da artık biri beni yeşillendirsin arkadaşlar lütfen. Bu şekilde diyeyim. En sevdiğin hobi? Ya müzik dinlemeyi ve yani müzik, yani gerçekten müzik dinlemeyi çok seven bir insanım. Bu şekilde diyebilirim. İkiz ustalar gerçek olsaydı onlarla ne yapardın? <clears throat> İlk başta şu yer kazanlarını ama sadece üçümüz gezmeyi çok isterdim. Hani hep hayalim oldu. Orada keşke burayı bir bilsem, onun bir ya işini dışını görsem diyeceğim bir yer oldu gerçekten. Hani yer kazan. Ayrıca ne yapardım? Kendi cillelerimi alıp benlerle direkt bir müsabaka yapardım. Hani onu geliştirmek isterim. Bilenler bilir benim benimle ne kadar tanıtılı olduğumu. Hele hani aşağılanmasına karşı duramadığımı. O şekilde diyeyim. Hani bir de Fenna'yla da ayrıca müsabaka yapardım ama hani kendi daha güvenmesi açısından. Hani Benna tamam bir yere kadar idare ediyor da hani sonuçta kendi ayakları üstünde durması gerektiğini düşünüyorum ben şahsen. <clears throat> Sıradaki soruya geçiyoruz. Esrarengiz Kasaba izledim ve seviyor musun? Evet, çok severim. Yani bütün bölümlerini ezbere bildiğim sayılı çizgi filmlerden biri. <clears throat> Bu şekilde yani çok severim. Yani. Cille mi Esrarengiz Kasaba mı? Ya kanka bu gerçekten zor bir soru. Ya ama şu an hani Disney Channel kapandığından beri ben doğru düzgün Esrarengiz Kasaba izlemedim. O da bir sıkıntı. O yüzden Cille diyorum. <clears throat> En sevdiğin tatlı. Dedim zaten fakir pastası. <laughs> Cille gerçek olsaydı Pelenk'te ne yapardın demiş. Ya <clears throat> Cille gerçek olsa direkt yapacağım şey zaten okulda bir cille müsabakası düzenlemekti. Hem de o müsabakaya katılmaktı gerçekten. Hatta onunla ilgili bir rüyam da vardı. Hani gerçekten okulda müsabaka yapılıyordu. Hatta rehber de vardı. Ne alakaysa onda hiç fikrim yok. O şekilde hani Pelenk de direkt müsabakaya katılırdım diye düşünüyorum. Ve genelde yeneceğimi düşünüyorum ha. Kim olursa olsun. Bu şekilde. Mavi sormuş. Tek bir sorum var. Hello Babas'taki en sevdiğin karakter. Dediğim gibi Blitz'i çok seviyorum. Hani gerçekten hani o palyaçoluktan yani seri katile dönmesi çok iyi. Hani karakter gelişimi açısından da çok iyi bence. O şekilde diyorum. Hmm. Heh, Kevser. Kevser geldi. En sevdiğin renk. Turkuaz mavisi. Çok severim. Cille'yi kaç yıldır izliyorsun? Galiba yani kendimi bildim bileli Cille izlerim. Ama hani şöyle. Mesela çocukluktan da izlerim. Hani zaten 2012'de başladıysa benim zaten işçi olmam çok şaşırtıcı değil. <clears throat> Ama hatta oyuncakları da vardı ben de. Anaokuluna götürdüm ve galiba ben orada onları kaybettim. En çok pişmanlık duyduğum şeylerden biri de bu herhalde. Çok sıkıntı. Ama yani doğru düzgün bir fanla 10. sınıfta başladım. 10. sınıfın yazında başladım. Hani kanadı zaten o zaman açmıştım biliyorsunuz.
O şekilde. Galiba ama hani böyle arada sırada gelip gelen, gidip gelen bir çizgi film benim için. Hani varlığını bir unutup bir daha hatırladığım bir çizgi film oldu. Bu şekilde. <clears throat> En sevdiğin yemek demiş. Soslu tavuğu çok severim. Salçalı, salça soslu olması lazım ama. İkiz ustalara kaç yaşında aşık oldum? <laughs> Ya keser. Var ya. <laughs> Ben hani şu an 11. sınıfım. 17 yaşında ben onlara geçen sene aşık oldum. Yani cidden ya. Ben hala inanamıyorum. <laughs> Bilmiyorum. O da şeyle oldu. Hani 9'dayken Cille'yi hatırladım 9. sınıfta herhalde. Hani gene bir kafa aydınlanma geldi o zaman oldu herhalde. Hani o şekilde de o şekilde oldu herhalde. Hani ya nasıl desem 10. sınıfta oldum işte <laughs> o şekilde. Şu anda devam ediyor. Hatta 10. sınıfta hani senin kadar böyle coşkulu yaşamıştım ama ondan sonra hani bir durulma dönemi oldu. Nasıl desem hani sonra gene aynı şekilde şu an devam ediyorum. Bu şekilde. Evet. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Beni bunun için çok teşekkür ederim. Soru soranlara da soramayanlara da ayrıca teşekkür ederim. Bana destek olan hepinizi çok seviyorum. Umarım hani 100 aboneden daha fazlası. En azından hani şu Cille'yi gerçekten hani tüm Türkiye'ye anlatmayı o kadar çok istiyorum ki hani. Tek hayalim bu galiba. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz.